Bir yolculuğa çıkıyorum. Bir yere gideceğim de.
Nereye?
Gezmeye. Hani gece bir şey girmiştik ya, işte oraya gideceğim. Trene binmiştik ya.
Bu bir kara delik.
Kara anne, bu kara delik değil, sen daha bilmiyorsun. Bu karanlık köprü.
İyi, karanlık değil.
De, delikli kara karanlık köprü, delikli.
Merhaba.
Sonunda geldin mi?
Geldin. Bu köprüyü başardım bitirmeyi.
Yok. Anne. Bakalım nereye gidiyorum. Anne. Anne biz buraya nasıl çıkıyorduk? Buraya böyle. Korkun, korkuyorum ben değil mi?
Evet, korka, korkarsın. Çıkma oralara.
Anne.
Çıkma lütfen.
Anne nasıl ineceğim?
İn bakalım.
Ben geldim. Geleceğim.
Bu bir tren sanki.
Tren.
Salıncak, bir daha en baştan yapalım hadi.
Anne bu sefer yükseğe. Yükseğe içinden tırmanacağım.
Tırman ama dikkatli ol.
Anne içine girdim. Ceren orada. Aa valla orada. Şuradan sıkıştır. Sıkıştır. Oradan değil, şuradan sıkıştır. Ben ben. Ben bu iki bin lira. Ben korkuyorum. Anne en yükseğe tırmanamam.
Tamam, o kadar yeter. Çünkü sen küçüksün.
Anne bir yerde oturacağım.
Tamam, orada otur.
Şöyle oturayım. Ee, ben bir tünelin içindeyim. Bak oradaki siyah benekli tünel gibi.
Tamam.
Kara, benekli karanlık tünel gibi noktaları var değil mi arkadaşlar?
Evet.
Anne video, video çek dedim mi ben sana oraya giderken? Dedim mi?
Demedim. Ben çekiyorum senin videonu.
Çıkamadım.
Galiba orada kalacaksın.
Bir de bir çıkım yolunu biliyorum. Ana. Oh, korktum. Anne yapıyorum. Buradan çıkacağım.
Evet. Şimdi nereye gidiyorsun?
Elmas. Elmas. Elmas evi.
Elmas evindeyim. Orada! Anne kırmızısı da var. Nerede? Anne onun kırmızısı da vardı.
Başka bir yerde o. Başka bir parkta.
Anne bak burayı dikkatli yapmam lazım.
Buradan çıkabilir misin? Bak burası.
Başlıyorum anne.
Başla bakalım. En baştan. Oo, çok dikkatli olmalısın Çınar Efe. Burası çok zor bir parkur. Öyle değil. Yürüyeceksin orada.
Anne tutunacağım.
Hadi bakalım. Dengeni sağla ve yürü. Evet. Evet öyle. Dengeni sağla.
Anne sanki yerde lav var.
İşte bu. Şimdi iplerden geçmen gerekiyor.
Anne ipler mi? En kö kötü, en şapşal, en zor kişi gidiyor. Hadi.
Bekle, ablayı bekle.
Tamam. Dikkatli geçmem lazım değil mi?
Çok dikkatli olmalısın bu köprüden. Bu köprünün altında balinalar, köpek balıkları var, timsahlar var.
Anne. İstersen şey olsun. Timsah değil, köpek balığı değil, balina değil, lav.
Lav olsun, evet tamam. Dikkat et, lav seni yakabilir.
Anne istersen.
Çok dikkatli ol. Çok dikkatli gitmelisin. Evet, bu, evet işte bu.
Yes! Anne.
Şimdi geldik buraya.
<laughs>
Bu çok daha zorlu bir görev.
Anne hiç de zor değil bak.
Evet, yavaş yavaş, sakin sakin.
Anne.
Ve daha da zor bir görev. İşte bu. Ayakta gitmen daha güzel olurdu. Ayakta gidersen herkes heyecanlanır. Evet. Hadi bakalım. <clears throat> Çok dikkatli ol, dikkat et. Burada ejderhalar var.
Anne her şeyde lav olacak.
Ejderha seni yiyebilir.
Anne lav var. Her şeyde lav.
Kaydırak. Peki kaydırak. Fren.
Anne iki yön var diyeceğim ben.
İki yön var. Merdivenlerden mi inmek istersin? Kaydıraktan gelip prensesi mi kurtarmak istersin?
Prenses kurtaracağım. Seni kurtardım.
Evet. Beni kurtardı oğlum.